Merhaba arkadaşlar. Bugün tekrar yanlı bir sebep için açmadım bu videoyu yani. Bir aboneden ne olacak diyorum bazen de. Yani bu yirmi altı abone kendi yirmi beşe düştü. Ve takmadım. Ama şimdi yirmi sekiz iken tam yol ilerleyken yirmi yediye düşmüş. Kim abonelikten çıktı abi ya?
Yol yaptı.
Dur bir lan dur. Ben ben as aslında şey de yapıyorum yani. Takipçilerimin kanalına abone de oluyordum. Mesela yani bu üzüldünüz bana bayağı. Benim yerine abone yapalım bazı ya. Görüşürüz, bu kadar oynamayız.